CS2 en iyi fiyat performans Glock 18 skinleri. Birinci skin elma şekeri skini az aşınmışı 1 dolar 50 sent, çok bir olayı yok ama craft ile bir şeyler yapılabilir. İkinci skin dünya dışı az aşınmış Star Trek hali 1 dolar 18 sent, üstündeki kaplamalar sayesinde tercih edilebilir. Üçüncü skin Glock 18 skini görevde kullanılmış Star Trek hali 2 dolar 64 sent, Lego tasarımı ile dikkat çekiyor, benim de kullandığım Glock skinidir ayrıca. Evet, dördüncü skinimizde kışa hazır skini Star Trek az aşınmış hali 40 sent, bu skinin de üstündeki dolgu kaplamalar çok güzel gösteriyor, bence fiyatına göre çok ucuz ve Star Trek. Ve 5. skinimizde ay doğması az aşınmış hali 1 dolar 31 sent, çok fazla kullananı var ama kesinlikle çok güzel skin, tavsiye ederim. Ve 6. yani son skinimizde belki oyunun en iyi Glock'larından olan Mogu skini, fiyatı diğerlerine göre biraz daha pahalı ama kesinlikle değer, görevde kullanılmışının fiyatı 3 dolar 88 sent. Evet, skinlerimiz bu kadar, serinin devamı için like atmayı unutmayın.